Sorumuz şu, bu kar yağışında Ekrem İmamoğlu eleştirildi bayağı. İşte millet yollarda kaldı, Ekrem İmamoğlu sınıfta kaldı, yollara tuz atmadı, balık lokantasında yemek yedi falan dendi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, hepsi. Ya Ekrem İmamoğlu ne diyeyim? Ee, önce devlet vazifesini yapacak, o da vazifesini yapacak. Yani, yani bir
Afiyet olsun, yesin yesin.
en ufak bir hata yok. Ee, dış devletten bir misafiri davet etmiş daha önceden.
Daha önceden randevu varmış, evet.
Evet, randevusu varmış. Ee, o da e, Ankara'dan İstanbul'a gelmiş.
Mesele bu.
Verilen bir saat var. Yiyecek olduğu e, lokantaya da yirmi gün öncesinden haber vermişler. E bunlar olağan bir şey. Yani bir normal şey bu.
Normal şeyler.
Yani bir saatlik, bir buçuk saatlik bir yere bir ayrılmış diye her an irtibatta.
Mağdur oldu mu vatandaş? Yollarda kaldı mı?
Ya mağdur devletten tarafından da oldu.
Kar yağacağı belliydi önceden.
Tabii İstanbul'dan da biraz oldu ama bu kadar kar yağışına yapacak bir şey yok ki bir yerde.
Her iki tarafta problemler oldu diyorsun.
Her iki tarafta problemler oldu bir yerde.
Siz memnun musunuz peki İmamoğlu'ndan genel olarak?
Ben mem ben şahsen memnunum.
Ablaya soralım.
Sen olam olmayabilirsin. Ben memnunum.
Ablacığım sorumuz şu, Ekrem İmamoğlu kar yağışı da işte sınıfta kaldı deniyor.
De hiçbir şey, hiçbir şey yapmadı.
Eleştirildi, gündem oldu.
Hiçbir şey yapmadı. Hiç çalışma, çalışmışlığı yok İstanbul için.
Yapacak da değil, yapacak da değil.
Evet, değil.
Yapmaz, yapmaz. Huyudur, yapmaz. C H P'nin huyu öyle.
Gidip balık yiyeceğine gitsin insanlarla uğraşsın. Balık yiyip restoranlarda bütün millet yollarda kaldı.
Yeah. O kadar konuş, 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 konuş.
Peki muhalefet de diyor ki işte engelleniyor bütçe, Cumhurbaşkanı imzalamıyor bilerek.
Otobüslerde zorluklar. Yok yavrum, köküne yalan.
Hiç alakası yok.
Yalan bunların hepsi.
Alakası yok.
Cumhurbaşkanı gibi çalışan var mı çocuğum? Yollar yaptı, şeyler, hastaneler.
Ya, maşallah, maşallah, maşallah.
Kim kim şey yaptı?
Bilmiyorlar İstanbul ya.
Nerede kaldınız siz?
Bolu'nun Bolu'da tünelde.
Ekrem İmamoğlu mu yönetiyor Bolu'yu?
Bolu'yu bilmiyorum kim yönetiyor ama orada da karlar vardı.
Orayı açılamamışlar, o yüzden dedim yani.
Ya Ekrem İmamoğlu'nun adam yerine koyup da anladım mı? Gündem yaratıyorsunuz yani.
Ama iktidar medyası gündeme getirdi ya bu konuyu.
Yani konu yapıyorsunuz. Yahu neyi gündeme getiriyor?
Biz de o yüzden size soruyoruz.
Ya kim bu adam? Kimdi bu adam? Daha daha bundan iki sene öncesi kadar bu adam kimdi ya? Bunu tanıyan vardı ya.
Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı.
Ya efendim büyük bir büyük bir işti.
Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı.
Büyük bir olaydı.
Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu. Ne bu böyle Ekrem İmamoğlu? Yatıyorlar, kalkmıyorlar Ekrem İmamoğlu.
Niye abla?
Bir halka sorsun bakayım, aç mısınız, tok musunuz? Hey halkım!
Gündeme getirmeye mi adam ya? Bu adam değil ya.
Aç mısınız, tok musunuz? Neyiniz var, ne ihtiyacınız var? Soruyorlar mı? Yok, hadi.
La, bak beni çek beni. Bu adam mı ki bunu gündeme getiriyorsunuz ya? Bunu konu yapıyorsun bunu ya.
Vallahi ben iyi düşünmüyorum. Yani daha önceki iktidarlar da geldi, sağa da geldi, solu da geldi. Bu kadar rezillik görmedim yani İstanbul'u.
La millet perişan oldu ya.
Bu halde, bu hale koydular. İki gün kar yağdı, yola çıkamadık.
Ortasına arabasına mı bıraktı?
Arabalar yollarda kaldı, yanıyor, tutuşuyor.
Allah Allah, bu, bu insan bu, bu tür olaylar gündeme gelemez, ayıptır.
Yani buna bir çare bulmaları lazım. Adamlar her biri bir tatile gidiyor.
Şöyle bir şey yani, gitmiş yemek yemiş. İnsanların yemek yemesine kadar böyle acayip bir durum oldu ya.
Peki bir şey soracağım. Abi diyor ki iki gün diyor arabalar çıkmadı diyor vesaire.
Ya yemek yemiş de kardeşim haram
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ayıp dene, ayıp denen bir helal olsun
yememiş ya ya yapmayın ya.
Anladım abi, gel konuş.
sana, helal olsun abi sana. Haram yememiş.
Abi ablacığım.
Arkadaşım birdenbire yirmi yılın otuz yılın ilk defa bu kadar kar yağdı. İnsanlar tabii ki zorda kaldı ama çalışmadı, çalışmadı diye bir şey değil.
iki bin on yedi yılında da yağmış.
Ayıp ya, ayıp. Gerçekten ayıp. Yani çal...
İmamoğlu'yu koruyorsun ama yani ortada bir gerçek var. Millet gerçeğe konuşuyor. E, gerçek görüyorsun, İstanbul ne hale geldi yani.
Ne hale geldi, ne hale geldi?
Kilitlendi. Kimse işine gücüne gidemedi.
Allah aşkına.
Böyle mi siyaset oluyor?
Ha, nerede kaldı? Nerede?
Halka sahip çıkıyor.
İstanbul'u kaybettiler ya, çekemiyorlar o yüzden.
Ne, ne, nerede kaldı?
O yüzden. İstanbul'u çekemiyorsun.
Hangi insan kaldı yolda ya?
Çekemiyorsunuz.
Hangi?
Ne yaparsanız yapın.
İstanbul bütün yollar kilitli, kilitlenmişti ya kardan.
Peki ablacığım iki bin on yedi yılında iki bin on yedi yılında da kar yağdı.
Evet.
Bunlar yaşandı mı?
Ya yaşandı, yaşanır da. Bak şimdi beklenmeyen şekilde bir yağmur yağar, beklenmeyen şekilde kar yağar. İnsanlar uğraşırsa, çabalarsa zorluklar olur mu olur. Ona bir şey demiyorum ama ama yani
Bir dakika söyle amca, amca bir şey ekledi.
Ya yapmayın, ucuz siyaset yaptırmayın şunlara.
Söyle amca, siz söyleyin.
Ayıp ya.
Siz söyleyin amca,
Ya ayıp senin
Demin
bileyim.
yaptığın ya.
dayının biri diyor ki iş işlerinde niye izin alma?
İmamoğlu, İmamoğlu. İmamlıkla hiçbir alakası yok o adamın.
Ne izin alacağım?
Ne imamı ya?
Kardeşim kimse kimseden izin alamaz. Ayıp ya. Vallahi ayıp.
toprağa söyle ya.
Kar felaketinde başarılı mıydı İmamoğlu?
La kardeşim başarısı ne? Allah'ın bir rahmeti. Yemeğe gitmiş de laf oluyor. Ucuz siyaset. Bunlar utanmıyorlar. İnan var ya, insanları kandırıyorlar.
Ya şimdi İmamoğlu'nun eksikleri olabilir ama yani kar araçlarında İmamoğlu kullanmıyordu ki yani.
Başka bir şey yok. Ayıp ya. Vallahi ayıp.
Sistem zaten işliyor, çalışıyordu.
Ben de kardeşim ben sağcıyım. Sonra oy vermedim. Ama günah. Bunlar ayıp. Yine ucuz siyaset yapıyorlar. O Sanayi Bakanı çıkmış. Efendim neymiş? Kılıçdaroğlu sebep olmuş, gaz yokmuş. Lan yirmi senedir sensin sorumlusu. Yapmayın bunu. Çocuklar işi yok. Elektriği kesmişler Jetpa'da. Bunlar ayıp şeyler. Utanmıyorlar bunlar. Eksikleri konuşun. Neymiş yemeğe gitmiş de bunlar nedir ya? Az mı duracak? İmamoğlu kürek alıp da kar temizleyecek. Ben belediye başkanı konuşamıyor ki. Ucuz adamlar. Vallahi var ya televizyon izlemiyorum ya, sağlığım bozuldu.
Yapamadığımız zamanlar oldu.
Öyle bir şeyler olmadı. Bu bu iki gün içerisinde halk mağdur oldu. Evvelden öyle bir şeyler kesinlikle olmadı. İki gündür halk mağdur oldu.
Ya yapma dayı ya.
Hiçbir işlem İmamoğlu yapamadı kar, kar mücadelesi.
Günah ya. Ne yapacak dayı?
Ve yap, görülen hiçbir hizmet yapmadı.
Sen de amca, sen de yaşından utan sen ya.
Evvelden yapılıyordu. Hiçbir hizmet yapmadı.
Hayır, hayır, hayır.
Hiçbir hizmet yapmadı
Yapıldı mı abla?
Sen yapıldı.
İmamoğlu. Evvelden böyle bir sorun olmuyordu.
Yani kar, kar felaketiyle mücadele edildi mi
Evet, evet.
Olmuyor muydu?
gerektiği kadar?
Edilmedi.
Nasıl olmuyordu?
Karla mücadele yapılmadı.
Nasıl sen yaşından utan amca, yaşından utan.
Yok, ben yaşımdan hiç karına mücadele yapılmadı.
Yaşından utan sen. Yok canım he.
Yok ya.
Yapılmadı.
Yok canım hiç yapılmadı he.
Ben her tarafı dolaşıyorum.
Bir dolaş bak
Mücadele yapılmadı.
Nereye dolaşıyorsun amca?
bakalım, bak bakalım.
Sen evden dışarı çıkmıyorsun ki.
Mücadele yapılmadı da.
Evden dışarı çıkmıyorsun ki nasıl olacaksın?
Yok, ben devamlı dışarıdayım.
Sen Allah'tan
Herkes
Ha, nerede dışarı?
Allah'tan kork.
beni tanır.
Üsküdar'da meydanda mı geziyorsun?
He.
He, Eminönü'ne de giriyorum ben.
Amca bak, en büyük günah yalan He.
Yalan söylemiyorum.
Sana soralım abi.
Karla mücadele yapılmadı.
He. En büyük şey yalandı.
Abicim sana soralım.
Efendim.
Karla mücadele konusunda eleştiriye uğradı İmamoğlu. Siz ne düşünüyorsunuz? Karla mücadele konusunda gereken yapıldı mı?
Sen onu, o İmamoğlu'nun hakkını nasıl ödeyeceksin bakalım?
Gereken
Ne yaptı hiç?
He, yok canım
yapıldı mı?
Hiç İstanbul'a bir hizmet yaptı mı?
hiç. Tayyip ne yaptı?
Yaptığı bir hizmet oldu mu?
Aha bak evimizde bak
Gereken...
Heykel yaptı.
Abicim sen söyledin.
he, heykel yapmış.
Suyu
Sen
Abi.
bağlattı.
konuşma.
Suyu bağlattı.
Sen konuşma.
Her şeyi bağlattı.
Çalmadı. He.
Çırpmadı, günah
Heykel yaptı. yirmi
Hep
yemedi.
tane heykel yapmış.
İmamoğlu'nun
Tayyip her şeyi
yirmi tane
yaptığı kadar.
tarttı, çırptı bak.
heykel yapmış. Hiçbir hizmet yaptı mı?
Abi sen söyle abi.
Aradan çık. Abi ben ne söyleyeyim, baksana bak.
Soracağım ablam.
Sen konuşma.
Kim anlamadım.
İmamoğlu'nu karalamak için böyle çıkıyor ya.
Başka bir şey de yok yani. Birçok insan bilinçsiz yani, çünkü birçok şeyler karayollarına bağlı olduğu için insanlar sadece İmamoğlu'ndan biliyor.
yirmi tane heykel yaptı.
Öyle bir şey yok.
Birbirine suç atıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. O öbürküne, o öbürküne.
Kimse halka hizmet etmiyor mu?
Hizmet yok. Hizmet yok şu anda.
Halka hizmet yok. Halka hizmet yok. Hiçbir İmamoğlu'nun yaptığı hizmet yok.
Hizmet olsa millet yollarda kalmazdı.
Hiçbir
Nasıl hizmet?
Yazmışlar otobüslere hep birlikte
Yok canım.
İstanbul'a ne yaptı bugüne kadar?
başaracağız. Hep birlikte yolda kalıyoruz. Güzel bir şey, çok güzel.
Bir şey soracağım. Daha önce kar yağdığında kalmıyor muydu kimse?
Hayır.
Ya ka- kalmıyordu değil.
Bak kardeşim, bak
Her zaman kalıyordu.
Kar şimdi
kardeşim.
Her zaman geçen sene de
biliyorsunuz hani olan bir şey de.
Kardeşim bak yirmi beş sene çalıştım ben Üsküdar, Kadıköy'de.
yaptı.
Yollar mollar hiç kapanmadı. Bunlar ta şeye e, şey atmıyor, affedersin bok atmaya yer arıyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. İm- İmamoğlu burada bütün şeyleri gezdi adam. Her tarafları gezdi. Peki Topbaş zamanında Topbaş'ı bir tanesi görmüş mü acaba sahada?
iki bin on beşte metroyu insanlar iteledi götürdüler. İnsanlar indiler, yolcular. Kar yağdığı zaman bunlar var ya çaldırmaya, çırptırmaya alışmışlar. İmamoğlu'nun peşine düşmesinler. İmamoğlu kadar herkes çalışsaydı İstanbul ve Türkiye şimdi çok daha güzel yerdeydi.
Aynı zamanda engelli...
İmamoğlu ne hizmet yaptı? Belediye başkanı olan ne hizmet yaptı?
Ne o kadar açıkları
Bir tane yaptığı hizmet.
Ya
açıkları kapattı, kapattı.
yirmi tane, yirmi tane heykel yapmış.
Kapattı.
Onun dışında ne hizmet yaptı İmamoğlu?
Neyi heykeli?
Söyle.
İmamoğlu'nun gözü Cumhurbaşkanlığı adaylığına.
Evet, neyi vardı?
İstanbul'la adamın hiç alakası yok. İngiliz İngiliz ajanıyla adam ne konuşuyor ya?
İngiliz ajanı mı?
Ajan tabii, M I altı ajanı adam. Niye gülüyorsun abi?
Abi büyükelçi ajan deme ya.
Ajan M I altı bizim abicim bizim
Hayır devlet devletçi ya İngiltere biliyorsun.
Siz kafayı yemişsiniz, kafayı yemişsiniz siz.
bizim abla bak, kendiniz sizin gibi düşünmeyen herkes aynı şey söylüyor.
Kafayı yemişsiniz siz oğlum, kafayı. Hayır.
Evet.
Kafayı yemişsiniz siz.
Ben kesinlikle katılıyorum amcaya. Çok kötü yönetildi bu süreç. Ama mesela hani tek suçlusu İmamoğlu muydu bunun? Basın Ekspres yolu, E beş yolları falan belediyeye mi ait mesela? Bunun sorgulanması lazım.
Değil.
Ya, Üsküdar'ın niye, niye tane durağın oradaydı?
Benim arabam mesela Basın Ekspres yoluna kaldım ben o gece. Fırtınanın ilk bastırdığı gece ben Basın Ekspres yoluna kaldım. Amcaya da hak veriyorum. Ertesi gün arabama, arabama ulaşmaya çalıştığım zaman elli beş dakika yol yürüdüm. Otobüs bulamadım.
Televizyonda dedi yayan gitti arabalarına ulaştılar.
Basın, abi Basın Ekspres'in kapanması kimin suçu? Orası kime bağlı? İmamoğlu mu yönetiyor orayı da?
Üsküdar Kirazlıtepe'de Üsküdar Belediyesi'ne bağlı AK Parti çalışma alanı olarak kenara çekti. Gözümle gördüm. Hiçbir işlem yapmadı. Kasti olarak bile bile yapmadılar. O, o arayollar komple kapandı.
Otobüsün geçtiği yol komple doldu. Kasti olarak yapmadılar. Geçtiler kahveye, çay içtiler. Ben ben bunu ben bunu gözümle gördüm. Ben particilik yapmıyorum.
Niye böyle şeyler yoktu eskiden? Niye bunlar yapılıyor?
Ama Allah korusun, Allah korusun.
Böyle bir şey varsa.
İstanbul'da Allah korusun bir deprem olursa yine İmamoğlu deprem olursa İmamoğlu mu yaptırdı, bele, şey mi
Biz de onu diyoruz. Evet, deprem olursa ne olacak yani o zaman? Ki bekleniyor.
Onu da İmamoğlu yaptı.
yaptırdı?
Vallahi onu da İmamoğlu yaptı abi.
Evet.
İmamoğlu yaptırıyor.
E, peki kim müdahale edecek? Devlet mi müdahale edecek? İmamoğlu mu müdahale edecek?
Amca beğenmiyor belli.
Evet.
Ne, nasıl buluyorsunuz İmamoğlu'nu? Yani seçim olursa İmamoğlu'na yine belediye başkanlığı için görev verir misiniz?
Eğer eğer İmamoğlu'nu rahat bıraksınlar, serbest bıraksın, İmamoğlu İstanbul'u kat kat daha daha da güzel yönetecek. Ben buna inanıyorum.
Hoppala hop. Nasıl yönetiyor?
Ben buna inanıyorum. Evet. Ben buna inanıyorum.
Nasıl yönetiyor?
Ben buna inanıyorum. Adam metrobüs alacak, engelliyorlar. Metro yapacak, engelliyorlar. Ya bir saniye amca, bir saniye.
Dinle, dinle. Dinle.
Bir saniye. Dışına gideceğim diyor.
Delikanlı senin yaş kaç?
Ben de elli üçü, ben delikanlı değilim.
elli dört, ben kırk altı yaşında.
Heh.
Kar yağdığı zaman metro Marmara, Marmara sabaha kadar açık mıydı?
Evet.
Ha, daha otobüste niye çalışmadı?
Açıktı, çalıştı. Çalıştı. Bakın metro, metro o gün, metro o gün sabaha kadar çalıştı.
Niye çalışmadı? Konuşma yalanla. Alo ben seni...
Biz e, hava kirliliğini gördük bu ülkede. Televizyonda bas bas bağırıyorlardı. Aman dışarıya çıkmayın. İşte kronik rahatsızlığı olanlar. Sis çöküyordu her yere. Biz bunları gördük. Çöp yığınlarını gördük. Tuvaletimizi yapıyorduk. Tuvaletimizin pisliğini gidermek dışarıdaki e, çeşmelerin başına gidip bidonla bekledik. Biz bunları gördük yani. Saray yaptırdı diyorsunuz. Saray yaptırdı diyorsunuz. E, Atatürk o da bizim liderlerimizden.
Onu konuşuyorsunuz.
Evet. O dönemde Anıtkabir yaptırılmış.
Marketleri konuşun.
Ona da laf edin o zaman.
Onu siyaset şey oldu.
Bu saray, yapılan saray da yine halka kalacak. Benim liderim kim olursa olsun, bakın bugün Kılıçdaroğlu seç, kim olursa olsun ben partici konuşmuyorum. Liderim benim en iyi arabaya binecek. Ben Türk Türk'üm ya. En iyi arabaya binecek. En iyi yerde.
Benim liderim niye en iyi arabaya biniyor? Benim ben açken ben on dokuz yaşındayım.
Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok kardeşim. Senin karnın aç değil. Aç değil. Bana şey yapma.
O sarayı ben ne yapacağım?
Aç değil. Aç değil güzel kardeşim. Bak.
Kim aç değil abi ya? Kim aç değil?
Açlık, fakirlik siz böyle basit bir şey mi? Bak arabam var diyorsun. Bu mu fakirlik?
Kim aç değil abi?
Bu mu fakirlik?
Şirket ara şirket arabası abi.
Bakın benim mahallemde fakir edebiyatı yapıyorlar. Tamam mı? Benim çocuğum zenginlik yüzünden dışarı çıkıp da şey oyun oynayamıyor. Niye oynayamıyor? Araba yüzünden. Evet. Ora, arabalar yüzünden yer kalmadı. Yer. Yer kalmadı.
yüzde doksan beşte Tayyip yandaş abi.
Ya başka bir şey söyleyeyim.
Hepsi.
Arkadaşlar seçtiğiniz insanları seçtiğiniz insanları birazcık e, şeyine bakın yani.
Kamerayı, kamerayı bir dakika şöyle çevir, çevirelim. Çevirelim. Abi bir şey söyleyeceğim şimdi sen sen konuştun, verdik.
Tamam, özür diliyorum. Şunu da söyleyeyim sevgili kardeşim bak.
Şimdi abi burada bir dakika.
Seçin, her insanı seçin.
Burada bak, burada halk ekmek dağıtılıyor bak arkada.
Ama e, seçtiğiniz insanların referansına biraz bakın.
Arkada.
Tayyip yokken varken hastane kuyruğu vardı ya bak, Tayyip var orada ekmek
Referansına biraz bakın, tamam mı?
Tamam abi sen
Konuşmanız bitti.
kuyruğu var abi. Ne değişiyor?
konuş söyle şimdi. Abiye yanıt verecek.
Konuşmanız bitti mi? Kar yağdı.
İmamoğlu görev dışındaki yerlere kadar gitti, müdahale etti. Adamın bir saatlik yemek molasını tantan ettiler ülkenin gündemini değiştirmek için. Ne yaptılar? Gündem değiştirdiler. Sezen Aksu'yu ortaya attılar. Ne yaptılar? Bilmem ne. Hep gündemi değiştirdiler.
Bu kar meselesi gündemde oldu ama insanlar Türkiye'de nasıl bir yaşam mücadelesi verdiğini biliyor musunuz?
Evet.
Kar, kar yağar Allah'tan gelen bir şey. Ama insanlar yemek kaynatmak için mücadele gösteriyor. Elektrik, su, doğalgaz ödemesi için mücadele gösteriyor. Bir aylık fatura Biz bir milyar. Bir ay benim elektriğim var, bir, bir milyar ayda geliyor. Suyum, doğalgazım. Kiram oldu iki milyarken iki, iki milyar iki yüz elli. Bu Türkiye'ye bunlar konuşsun. Başbakan yiyebilir yemeğini. Bize ne? Bize ne Cumhurbaşkanı yiyebilir. Doğal hali. Bu Türkiye'nin batık olduğu şeyi konuşsunlar, meseleyi. Fakirlik ortada. Fakirliğin mücadelesini veren Türkiye'yi konuşsunlar. Kar yağdı. Hangisi gelip de ne yiyor bu insanlar, ne içiyor, ne dağıttılar? Yağ olmuş yüz elli milyon. Çocuk bezi olmuş yüz elli milyon. Mama olmuş bu kadar. He? Ölüyoruz, ölüyoruz. Türkiye ölü vaziyette.
Ya kar ilk defa yağmıyor ki.
Türkiye'ye konuşsunlar.
Kar ilk defa yağmıyor.
Doğalgazı, elektriği, kirayı. Anladın mı ablacığım?
Bakıyorsun. Başarılı oldu mu?
Ben İmamoğlu'nu tanımam. Anamın oğlunda kabahat oy verdiyse bütün suç onun.
Kardaki, kardaki, kardaki şeyin ben bir cevap vereyim, ondan sonra benden sonra konuşur o.
Suç onun. Suç, suç anamın oğlunun oy verdiyse.
Yok yani işte dendi ki işte balık lokantasına gitmiş.
Ben imamı. Ben İmamoğlu ilgilendirmez. Oy veren ne ilgilendirir? Anamın oğlu oy verdiyse bütün suç anamın oğlunun. Daha da iyisini yapıyor. Dokunma. Hiç çalışmasın. E bile bile ya bu ya bir insan pazardan meyve alırken elli sefer seçiyorsun ya. Şu eziği koyma, şu çürüğü koyma. E adam seçerken mühür, adam mühürle geldi. Çalışmaz da yatar evinde. Çalışmaz. Anamın oğlunda, anamın oğlunda kabahat suç verdiyse.
Hiç çalışmıyor.
İmamoğlu yatar da, karda da yat.
Hiçbir şey yapmıyor mu? Deniyor ki engelleniyor deniyor amca.
Hiçbir şey yapmasın.
İşte Cumhurbaşkanlığı imza vermiyor yapılan projelere vesaire.
Yapmasın, etmesin. Onu bil, yalan, yalan.
Yalan mı bunlar?
Kimse kıvırmasın anamın oğlu oy verdiyse suç anamın oğlunun yüzde doksan.
Bütçe sıkıntısı yaşanıyor deniyor.
Beni hiç İmamoğlu'nu sürme. Anamın oğlunda kabahat.
Ya dayı gelmiş elektrik dünyanın parası. Sen neden bahsediyorsun ya?
Anamın oğlunda kabahat.
Doğalgaz faturası ne kadar geldi?
Anamın oğlunda kabahat.
Daha gelmedi.
Bana İmamoğlu'nu sorma. Oy verenleri söyle. Anamın oğlunda suç. Anamın oğlu burada olsa mühür verdiyse.
Zaten suçlu olması lazım değil mi?
Anamın oğlunda suç. Ha? Oy verdiyse.
Oy verdiğin için suç işledi.
Sen.
Aynen öyle.
Doğru. Tabii tabii.
Doğrusu da o.
Vallahi anamın oğlunda kabahat.
İma, İmamoğlu'na, İmamoğlu'na ben de cevap vermek istiyorum.
Oy verdiyse İmamoğlu yatar da, yerde, karda, balık da yer, horoz da yer.